Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz Amirali'nin de bir YouTube kanalı var. Ona da şey yapmaya çalışıyoruz. Monetize'ını yani para kazanmasını açmaya çalışıyoruz. Açabilmesi için geriye 1500 saat daha seyredilmesi kaldı bir tek. Onu yapması gerekiyor. O yüzden seyrederek destek olursanız çok seviniriz. Yani bunu kafaya koyduk arkadaşlar. Twitch'te bu iş o kadar olmuyor. Ama YouTube'da canlı yayın açtığı zaman super chat'lerle, super sticker'larla falan o şekilde daha fazla geçinebilir. Şu an gerçekten yani daha önce Konak'ta çalıyordu. Şu anda Alsancak Kıbrıs şehitlerinde çalıyor. İzmir'de yaşayanlar buranın ne kadar yani burada ne kadar böyle it kopuk, sarhoş vesaire millete salça olan insanlardan oluştuğunu bilir. İki günde bir neredeyse işte sorun çıkıyor. Bana söylüyor şu oluyor bu oluyor diye. Gerçekten yani gideceğim başım belaya sokacağım. Hashtag Efe Aydal katil olmasın. Ya da şey diyebilirsiniz arkadaşlar. Bilmiyorum böyle bir yardım kampanyası olur mu? Hashtag Amirali itin kopuğun arasında çalmasın. Çok ciddiyim yani. Burada YouTube'da çalsın abi. Yani oraya gidiyor bir de görüyorlar o şekilde olduğunu da görüyorlar. Hani engelli olduğunu da görüyorlar. Bu sefer yalnız da bırakmıyorlar. Peşinde bırakmıyorlar yani. Artık gerçekten soğuk moğuk da gelecek. Ya o da çok önemli değil de yani evinde çalsın bundan sonra arkadaşlar. Müzikten anlayan insanlara çalsın istiyorum. O yüzden seyrederek lütfen destek olalım. Ben de seyredeceğim. 1500 saatinin doldurmasına yardımcı olalım arkadaşlar. Titan diye yazılıyor zaten. Titan. Ona yardımcı olursanız seviniriz arkadaşlar. Kanalının linkini de açıklamaya ve yorumlara koyacağım. Evet bu kadar. Şimdiden hepinize teşekkürler arkadaşlar. Hashtag Amirali itin kopuğun arasında çalmasın.